Robot Tayfa kanalımızdan herkese merhaba. Bu videoda aldığımız hasarlarla ilgili konuşacağız. Kazalarımızda birçok hasar aldık. Bu hasarlara da haliyle çözümler üretmek zorunda kaldık ve çözümler ürettik elimizden geldiği kadarıyla. İmkanlarımız biraz kısıtlı fakat elimizden geleni dediğim gibi yaptık. Birkaç hafta önce şu kanadımız kırılmıştı. Şurada Japon yerlerden fark edersiniz. Buralardan kırılmıştı kanat. Bu kanadı gördüğünüz gibi Japon yapıştırıcısı ve benzeri yapıştırıcılarla yapıştırmaya çalıştık. Yani biraz sağlam oldu gibi. Yani tabii ki sağlam değil fakat yine de tutuyor gibi. Ama gördüğünüz gibi bir kaçıklık var. Yani şu taraf biraz daha havada, bu taraf aşağı basık gibi. Yani şu şekilde. Bu pek içimize sinmedi. Zaten içimize sinecek bir hali de yok. Biz de bunun dışında ne yapabiliriz diye düşündük ve reklamcılardan şu şekilde plexiglass kestirdik. Şu delikleri kendimiz ölçtük ve deldik. Şu an zaten bu kırık kanadın yerine plexiglass bir kanat mevcut. Bu kanattan 3 tane hazırladık. Ne olur ne olmaz. Bir kanadımızı daha yitirebiliriz diye. Yani birazcık da hor kullanıyoruz doğrusu. Elimizden geldiğince dikkat ediyoruz ama yine olan oluyor. Olana çare yok maalesef. Son kazamızdan bahsedeyim biraz da. Son kazamızda şu pervanelerle uçuyorduk. Racerstar'ın 5048'lik pervanelerinden 3 bıçaklı. Bir direk vardı uçtuğumuz alanda. Direğin etrafında dolandık. Direğin tepesine konacaktık. Konduk da direğin tepesinden havalanırken pilin kablosu mu çarptı artık ne olduysa drone kalkar kalkmaz direkt takla attı ve yere düştü. Tam da şu kanadının üstüne düştü. Bu motor buradaydı zaten.
Pervanelerimiz kırıldı. Burada bir pervane kırıldı sanırsam. Bir de burada mı? Veya şurada bir pervane kırılmıştı şu kanatta. Pervaneleri değiştirdik. Drone'u tekrar yere koyduk. Quad'ımızı. Şu kanattaki motor, yani bu motor dönmüyor. Sadece titreme yapıyordu şu şekilde. Bir ileri bir geri, bir ileri bir geri. Bir sorun olduğu belliydi. Motorun içini açtık ve karşılaştığımız şey bizi bayağı bir şaşırttı. Siz de şaşıracaksınız belki. Şöyle baktığımızda yandan daha iyi gözükür. Bobinlerde kopmalar mevcut. Sargılarda doğrusu. Gördüğünüz gibi. Ve ezikler mevcut. Şurada daha çok ezik gözüküyor. Biraz dikkatli baktığınızda zaten yani bobinler, daha doğrusu sargılar, hep bobin <laughs> diyorum kusura bakmayın. Yani sargılar düzgün sarılmamış gibi. Kimisi düzgün sarılmış yayvan bir şekilde kalıba. Kimisi dikey dikey sarılmış üst üste. Yani bundan da kaynaklanıyor gibi, fakat düşüşümüz o kadar ağır bir düşüş de değildi yani. Bunların olacağı bir düşüş de değildi. Yaklaşık bir 5 metreden düştük bu kaza anında. Beklemiyorduk böyle bir şey. Şu gördüğünüz motorun bloğunun üstündeki bayraklar resmen şu şekilde binmiş yani alt bloğa. Haliyle sargılara binmişler ve kopmalara ve eziklere neden olmuşlar. Şu aradaki boşluk resmen sıfır olmuş yani neredeyse. Evet, çıkması bile zor. Çıkarması bile zor yani. Yani garip bir durum bizim için. Biz 15 metreden düştük. 15 metreden düştüğümüzde sadece pervanelerle yırttık yani. Bunun olması garip geldi bize. Neyse diyelim. Her şey nasipmiş işte. O gün bu pervaneyle uçuyorduk. Bu pervanelerimiz de yani şu Razer Star'ın 50-41'lik pervaneleri. Bu 50-41'lik pervanelerle uçamadık. Yani nasip değilmiş belli ki.
Ama yeni motor almayı düşünüyoruz. İnşallah bu pervaneleri de deneyeceğiz. Videolarımızda çekeceğiz inşallah. Bizi izlemeye devam edin. Çok teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için de. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.